Abi sen beni burada niye durduruyorsun?
Durdurmadı ki. Biz durduk.
Sen beni burada niye durduruyorsun?
Biz durduk burada.
Bir dakika sen bir dakika. Sen beni burada niye durduruyorsun kardeşim?
O değil abi, biz para çekmeye geldik buraya.
Tamam yaz.
Sen bizim yanımıza geldin.
Sen beni burada niye durduruyorsun? Duba koymamışsın, bir şey koymamışsın. Bankaya para çekmeye geliyorum. Sen beni burada niye durduruyorsun?
Aynen.
Hayırdır? Olabilirsin polis.
Ben her yerde durdurdum.
Olabilirsin.
Kanunen yetkim var.
Tamam yetkin var da burada durdurma şansın yok. Duba mı koydun buraya? Durduramazsın abi.
Sen para çekmeye gelmedin mi?
Hayırdır?
Sen para çekmeye...
Ben para çekiyorum, buraya yanaşıyorum.
Evet, evet para çekmeye geldik. Biz buraya
Tamam.
Sen beni niye durduruyorsun?
durduk. Bu geldi.
Arkadaşım bak sen kendin durduk diyorsun.
Bak bak yükselme alo. Sakin ol.
Sen kendin durduk diyorsun.
Hayırdır ya sen beni niye?
Git bir saniye.
Tamam benim de hanım güvenlik.
Kimliğin var mı? Kimliğin var.
Tamam.
Alo bağırma.
Hayırdır?
Bağırma.
Ne bağırmayacağım ya?
Bağırma.
Bağırma.
Döveceksin mi? Öldüreceğim mi?
Karşında çocuk yok.
Bağırma.
Terörist miyim ben?
Bağırma.
Sen bağırıyorsun. Bağırma bana. İnsan gibi geldik ya, yarım saattir seni bekliyoruz ya.
Maskeni çıkarsana sen de.
Niye çıkarıyorsun maskeni?
Çıkarsana sen maskeni.
Kimsin sen çıkarın ya?
Sen kimsin?
Ehliyetin var mı? Var mı ehliyetin?
Sen beni burada durmaya şansın yok ya abi.
Ya bak.
Herkesi ararım ya.
Delikanlı alacık ya.
Ya ara kimi arıyorsun ara ya.
Ararım abi ya.
Buraya gel buraya.
Sen kimliğin ehliyeti ver, kimi arıyorsun ara.
Buraya gel.
Sen helal işimizi yapalım.
Abi beni alın karakola götürün.
Tamam sen
Bekle, bekle.
Tamam beni alın karakola.
Bekle.
Arabayı alsınlar buradan.
Tamam alacağım, bekle.
Ne oluyor ya Veysel?
Bekle.
Ben de arabasını Ver abi şeyini göster.
Tamam bekle, aldıracağım ben seni, sıkıntı yok. Tamam herhangi hiçbir şey yok.
Tamam mı?
Kimliği, ehliyeti
Tamam.
Tamam arkadaş geldi.
Tamam araç kimin? Şefim çağır, buna da bağlayalım o zaman.
Hayırdır ya?
Bağlayacağım ya.
Sen bize yardımcı olmuyorsun arkadaşım. Biz sana niye yardımcı olalım?
85 70 merkez. Kimliğini Araç otomobil oluyor.
Terörist gibi davranıyorsun insanlara. Gidin sürülerek yakalayın ya.
Doğrudur, uygulama alanı.
Nedir lan bu?
Benim abi.
Abi diğeri de çabuk gelsin, o da onlar da bekliyor bak orada.
Üflemiyorum abi. Üflemiyorum abi. Ben sürücü değilim abi. Ver kamerayı, göster kamerayı. Üflemiyorum abi.
Tamam, uzatma, uzatma.
Üflemiyorum.
Grevden istemiyor.
Üflemiyorum.
Tamam, grevden istemiyor.
100 tane polis çağırın ya.
Tamam Mehmet gel bir at sokak
İstesen 100 milyar yap. Duba yok, bir şey yok. Araya çekmiş, bankadan para çekiyoruz.
Kimliğini tespit ettiniz mi Veysel? Yok, kimliğini tespit ettiniz mi?
Değilim abi. Ben sürücü değilim.
Tamam, alın götürün içeri, kimliğini tespit edin.
Kameradan göster. Sürücü değilim. Araba burada. Ben sürücü değilim.
Kimliğini tespit edin gelin. Anahtarı nerede?
Bir dakika abi. Ben sürücü değilim.
Tamam gel bunu söylersin ifadede. Çıkar gidersin.
Tamam abi bekle.
30 tane memur, 30 tane memur gelmiş.
Ya ben burada
30 tane memur gelmiş seni bekliyor.
tamam mı? Ben burada Böyle ya.
Yürü.
Şahin zorluk çıkartma Şahin. Tamam. Şey yapma bak. Şahin. Abi zorla.
Abi ne alakası? Bagaja mı giriyorsun?
Ya bir şey oldu yok. Bir şey oldu yok.
Tamam abi.
Kimliğini tespit edin. Saygı duyuyor.
Ben tamam.
Hepinize saygı duyuyor.
Abi.
Evet varmış.